Evet, bugün tarihi bir güne tanıklık ettik. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş günü gerçek anlamda tarihe geçti. Bu sabah Kürtler, Türkler, tüm Orta Doğu halkları, hatta tüm dünya olarak aslında bu tanıklığın bir parçasıyız. Kürt sorununda ve Kürt-Türk ilişkilerinde yepyeni bir sayfa açıldı. Yeni bir başlangıcın önemli bir adımı atıldı. Bu sabah saat dokuzda Öcalan tüm dünyaya seslendi. Sayın Öcalan'ın yine her zaman olduğu gibi ön açıcı, yapıcı, birleştiren önemli ve tarihi bir yaklaşım ortaya koyduğuna tanıklık ettik. Gerçekten barıştan yanayım. Kan dökülmesin istiyorum. Analar artık ağlamasın, silahlar sussun diyen herkesin destekleyeceği bir konuşma yaptı. Silahların değil, siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çalışıyorum dedi. Bizler yıllardır Sayın Öcalan'ın tarihsel kişiliğini, rolünü ve misyonunu hep vurguladık. Tarih bizi bir kez daha haklı çıkardı. Sayın Öcalan'ın bir çağrısıyla silahlar sustu. Barışın ve demokrasinin önünü açtı. Koşullar daha da elverişli hale geldiğinde daha da açmaya devam edecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Kazanan tüm toplum olacak. Kazanan Türkiye halkları olacak. Kazanan hepimiz olacağız. Bizler DEM Parti olarak bu sabah kamuoyuyla paylaşılan Sayın Öcalan'ın açıklamasını desteklediğimizi güçlü bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilan ediyoruz. DEM Parti olarak bu açıklamanın arkasındayız. Barışın ve demokratik toplumun inşası için bize düşen rol ve sorumluluğun farkındayız. Barışa susayan halkımıza, halklarımıza bu rol ve misyonu yerine getirmeye devam edeceğimizin sözünü bir kez daha veriyoruz. DEM Parti olarak bu sürecin başarıya ulaşması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kritik rol ve misyonunun da altını bir kez daha çizmek istiyoruz. Bu vesileyle bir kez daha meclis bünyesinde kurulmasını konuştuğumuz komisyonun hızla kurulması ve yaz boyunca çalışması için bir an önce harekete geçilmesi gerektiğini de buradan ifade etmek istiyoruz. İnanıyoruz ki bu meclis bu büyük barışı gerçekleştirecek bir meclis olacaktır. Meclisin bunu başaracak güce ve iradeye sahip olduğuna ilişkin güvenimiz tamdır. Orta Doğu'da yer yerinden oynarken, dünyada hegemonya mücadeleleri kızışmışken, tarihi Kürt-Türk ilişkilerinin demokratik temelde inşa edilmesinin kritik önemde olduğunun bir kez daha bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ve son olarak yaşasın barış, yaşasın demokratik toplum, yaşasın demokratik cumhuriyet diyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Sayın Kılıç Koçyiğit.
Sadece şunu söylemek isterim. Ee, büyük bir barışın arifesindeyiz. <clears throat> yüz yıllık bir Kürt sorununun, yaklaşık kırk yılı çatışmalı geçmiş Kürt sorununu geride bırakmak, eşit, özgür, demokratik bir ülke kurmak açısından tarihi bir sayfa açılmış durumda. Bu sayfada herkesin yapıcı katkısına, herkesin olumlu katkısına, herkesin eleştirisine, tabii ki herkesin yer yer itirazına da yer var. Sonuçta bu ülke herkesin, hepimizin ülkesi. Birlikte yaşıyoruz ve birlikte demokrasiyi inşa etmek gibi de tarihi bir sorumluluğumuz var. O anlamıyla ben bu büyük sorumluluğun farkında olarak burada da yer almam. Herkesle aynı düşünmek zorunda değiliz. Herkesle aynı bakış açısına sahip olmak zorunda değiliz. Ama bu meclisin vehametine, halkımızın hassasiyetlerine uygun bir yaklaşımı, gerçek anlamda barış imkanlarını ıskalamayacak bir dili, bir üslubu, bir yaklaşımı da ortaya koymak her bir milletvekili arkadaşın, her bir milletvekilinin de tarihi sorumluluğudur diye düşünüyorum. Çok şey söylenebilir, biz de söyleyebiliriz ama bugüne kadar gök kubbenin altında hamasi olarak söylenmedik hiçbir söz kalmadı. Ama gördük ki günün sonunda bu hamasi sözler bizi hiçbir yere vardırmıyor. Bugün ezberleri bozma, yeni bir dil kurma, yeni bir yaklaşımla siyaseti örme zamanıdır diye düşünüyoruz ve herkesi de bu konuda bir kez daha düşünmeye davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.